Versace on my wrist, baby, make a wish. You could
mister Eker Motovlog ile uzun yol başlıyor. Dayıcım ben neredeyim? <coughs> Korona mı kaptık lan yoksa? Arkadaşa dedim ki, kardeşim beni nasıl buldun? Cidden koskocaman Fethiye'de beni nasıl buldun? Oğlum var ya yine kandırıldık ha. Merhaba efendim. Lütfen kapıyı açar mısınız? Belki aldım o kadar benzin karşılığında. Bana bir bardak bir kahve ısmarlamak istersiniz.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my.
Fethiye'den herkese merhabalar. beş günlük tatilin sonuna geldim. Eskişehir'e fıtı fıtı döneceğiz. Lakin çanta böyle duruyor. Yine anasını satayım, düzgün bağlayamadık bunu ama. İnşallah yolda sıkıntı çıkarmaz. Şu an sabahın altısı, altıya on geçiyor hatta. Öğlen sıcağına kalırsak burada hiç çekilmiyor hava. Bu sebeple erken çıkıyoruz. Ya kuş seçmiş. Anasını satayım ya. Moralim bozuldu. Var mı buradan çıkış? Güle güle Fethiye. mister Eker Motovlog ile uzun yol başlıyor. Tabela var mı? Yok. Şehir merkezi Ölüdeniz falan filan. Muğla, Antalya. Belki ana yola çabuk bağlıyordur burası. Normalde tam ters tarafa doğru gitmem lazım. Erkenden bağlıyorsa sıkıntı yok. Gençler tamı tamına beş yüz otuz kilometre yolumuz var. Fethiye'den çıkıyoruz abi ara yollardan Burdur, Burdur'dan sonra Sandıklı, Sandıklı'dan sonra Afyon'a geliyoruz. Afyon'dan sonra yol ikiye ayrılıyor. Ya Kütahya üzerinden gideceğiz ya Afyon üzerinden gideceğiz. Büyük ihtimal ana yol olsun diye Kütahya'dan giderim diye düşünüyorum. Tabii oraya geldiğim zaman belli olur. Dayı bence ben yanlış yoldan gidiyorum. Tabela da yok. Dayıcım ben neredeyim?
Biliyordum böyle olacağını.
Evet, bakalım tabelaya. Muğla, Antalya. İkisi de sağ diyor. Peki. Okey.
Okey.
Ops. Antalya. Bak bu dayının da sıfır altı plaka. Ankara yolcusu.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish.
Olmayan kişilerin geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. Geçtiler. Tabii siz göremediniz. Hemen şöyle Fethiye'nin çıkışında bir benzin alalım. Baksana trafik yoğunlaşmaya başladı. Normalde kahve içerdim ama artık bir sonraki molama saklayacağım. Ah. Fullenecek. Tam yeterli abi. Hadi gidelim. Yavrum benim be. Oğlum bu ne seksilik ya. Oğlum bu ne çekicilik ya. Hey yavrum benim, gerildi benzin alınca. Önümüzü çekelim. Üşüdüm. Eee Burdur nerede kalmıştık? Ha, hatırladım, sana geliyordum.
Baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish. Make a wish.
Haydi yeşil. Ay Allah kahretsin ya. Vallahi var ya. Ne dersek tam tersi oluyor. Dayının ayakları yetmiyor. <laughs> bir seksen yedi olunca böyle oluyor. Ayağını lap diye yere koyuyorsun.
Devlerin aşkı büyük olur.
Dayına bir göz göze geldik. Fethiye'nin o rezalet dağ yoluna geldim şu an. Abi var ya çok kötü ya. Gerçekten var ya buralar buz pisti gibi. Bak şu anki asfalt çok iyi. Biraz sonra göreceksiniz. Rezalet bir asfalt var. Hazır dağ yoluna tırmanırken size bir anımı anlatayım.
Fethiye'ye ilk geldiğim gün haliyle öğlen sıcağına kaldığım için şapır şapır terledim. Ben de otele gelir gelmez hemen motoru bağladım. Resepsiyona gittim. Dedim ki benim rezervasyonum vardı. Bana oda kartımı verdi. Her neyse bana hiçbir şey söylemedi. Daha sonrasında ben biraz uyuduktan sonra dışarıya çıktım. Birkaç bir yere uğramam gerekiyordu. Dışarıya çıktıktan yaklaşık bir saat sonra telefonum çalıyor. Açtım telefonu, buyurun dedim.
Ne yapıyorsun? Alo!
Dedi ki ben otel müdürü bilmem ne. İsmini o zaman da söyledi de o zaman da anlamadım. Dedi ki burada bir kişi sizi soruyor dedi. Allah Allah. Kimmiş dedim, bilmiyorum dedi. Ya otel müdürü öyle deyince ben de merak ettim, dedim ne oluyor acaba? Yaklaşık bir saat sonra otele gittim. Otel müdürüne hayırdır dedim ya, beni kim soruyor? Dedi ki sen ünlü biriymişsin. Dedim abi estağfurullah ya. Yani şımartıyorsun beni. Aklıma takipçi olabileceği inan ki gelmedi. Çünkü Burdur'dan sonra story paylaşmadım. Dediğim gibi sıcak çöktüğü için hani bir an önce yolu bitireyim diye düşünüyordum. Daha sonrasında arkadaşı aradı otel müdürü. Arkadaşım burada, gel fotoğrafını çekin dedi. O da çıktı geldi, fotoğraf çekindik. Arkadaşa dedim ki kardeşim beni nasıl buldun? Cidden koskocaman Fethiye'de beni nasıl buldun? Çocuk benim storylerimi görmüş, zaten beni bekliyormuş. Dedim valla helal olsun kardeşim. Takipçim gelip gittikten sonra otel müdürüyle konuştuk. Adam açık ve net söyledi. Dedi ki seni ilk gördüğümde birazcık önyargılı yaklaştım dedi. Otel müdürüyle sohbet muhabbet edince adamdaki önyargıyı da kırmış olduk. iki bin on beşten beri uzun yol yapıyorum. İlk defa bu kadar cana yakın bir otel müdürüyle tanıştım. Hani burnu havada değil, her sabah bana günaydın diyor. Birbirimizi her gördüğümüzde muhabbet ediyoruz vesaire. Gerçekten on numara insan. Beni takip edeceğini de söyledi. Videoyu görüyorsa ona çok çok teşekkür ettiğimi iletiyorum. Siz böyle olduktan sonra her zaman müşteri kazanırsınız. Ben Fethiye'ye geldikten sonra bundan sonra mekanım burası. Evet gençler, Burdur il sınırları içerisindeyim. Dayın kırmızıda mı geçti? Burdur sol. Saat yediyi kırk geçiyor. Çok çok iyi gazladık.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby.
Döneyim mi lan kemere? Burdur otuz beş kilometre. Nice nice nice. Şu an karşıda görmüş olduğunuz yer Burdur Gölü. Ulan Eker sayesinde coğrafya öğrendiniz ha. Yalnız götüm acıdı vallahi bak. Ah. Duracak yer de bulamadım da. Benzin de alacağım. İki dişe düştü benzin.
Tabelaya karşı selamımızı veririz. <coughs> Korona mı kaptık lan yoksa?
Go wish. Go wish.
Gidiyorum yolcu ev.
Ananı s- <laughs> Elimdeki son ıslak mendil de gitti. Neyse üç kilometre sonra duracağım zaten. Benzin ışığım teke düştü. Abi şaka gibi ya. Benzin alabileceğim yer yok. Oğlum var ya yine kandırıldık ha. Biraz önce tabela gördüm. üç kilometre sonra B P var diye. on kilometre geldim hala yok. Aha. Arkadaşlar kusura bakmayın ben abartmışım. <laughs> Daha üç kilometre yeni oluyormuş. Merhaba efendim. Lütfen kapıyı açar mısınız? Belki aldım o kadar benzin karşılığında. Bana bir bardak bir kahve ısmarlamak istersiniz. Oh. Fullenecek abi. altı yüz ellilik.
Çok çıkanlardan değil mi?
Aynen abi. Egzoz yok, orijinal. Daha yeni aldım zaten. Fethiye'den buraya altmış liraya gelmiş. Demire kadar gelse yeterli şu içerideki demir. Arkadaşlar bağıranlardan mı? Hayır. Benimki bağırmıyor. Elektrikli süpürge gibi. Burdur'a geldiğimize göre bu videonun burada sonuna gelebiliriz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.